Merhaba arkadaşlar, benim adım Ezel Evcim. İ-Type Anaokulu'ndayım.
Altı parmak.
Altı parmak İ-Type Anaokulu.
Civciv.
Civcivler sınıfındayım. Bugün ben veteriner oldum. Köpeğim Leo'yu muayene edeceğim. Ah, ah. E sadece yaradı.
Hı hı. Stetoskopunda kalbini de dinle.
Aşısını da yap. Tansiyonunu da ölç.
Hı hı, tamam.
Sağlıklı mı köpüşüm?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Hadi muayenemiz bitti mi o zaman?
Hayır daha değil. Bir tane de çubukla dilinize bakacağım.
İyi mi köpeğimiz doktor bey?
Evet, iyi.
Hadi o zaman muayenemiz bitti de.
Birazcık da su içebilir misin?
Geçti mi?
Evet.
Peki.
Üç başla.
Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın yirmi üç Nisan.